İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları kurulduğundan bugüne kadar yeryüzü coğrafyasında zulüm gören herkesin umudu olmadı. Afganistan'dan Bosna'sına, Suriye'sinden Myanmar'ına, Doğu Türkistan'ından Irak'ına kadar nerede bir zulüm varsa hepsinin yanında olmadı. İmkan ölçüsünde teheccüdünde gözyaşı oldu, namazında duası oldu, toplama kamplarında çadırı oldu, mülteci evlerinde mihmandarlık yaptırılan kitapçıkları oldu, kapılarında nöbet tutan bekçileri oldu. Her zaman mazlumun dini olmaz, rengi olmaz, teni olmaz diyerek din ayrımı yapmadan Ukrayna-Rusya savaşında evlerimizi açtık mültecilere, dinlerine bakmadan. Camilerimizi açtık, irfan evlerimizi açtık. Çünkü biz çifte standartlı bir hayatı elimizin tersiyle ittiğimizi her zaman haykırdık. Ancak buradan şunu haykırmak istiyorum. 50 yıldan beri savaş sadece 9,5 ay önce başlayan Rusya-Ukrayna savaşından ibaret değildir. 50 yıldan beri Filistin'de savaş vardır. Asimetrik bir savaş vardır. Dünyanın buraya başını çevirmesi lazım. 20 küsür yıldan beri Irak'ta savaş var. Özgür dünyanın demokrasi götüreceğim adı altında masum insanların katliamı var. 30 küsür yıldan beri Afganistan'da savaş var, yara var, yetim var, dul var, sömürü var. 9 yıldan beri Yemen'de, 9 yıldan beri Suriye'de gözyaşı var. 6 yıldan beri Yemen'de akıtılan kan var. Onun için Ukrayna-Rusya savaşındaki hadiselere nasıl sesimizi yükseltmişsek hep çifte standartın karşısında olduk. Afganistan, Filistin, Doğu Türkistan, Arakan savaşlarının da hep dünya kamuoyunun da en etkili olması için mücadele ettik. Bu bağlamda kurumlar kurduk, müesseseler kurduk, mahkemelere insanların gelmesi için hukuki mücadelelerde hukuk destekleri olduk, hukuki destekler verdik. Arakan Müslümanlarının platformunu oluşturduk. Şimdi dünya Uygur Müslümanlarının, Doğu Türkistan Müslümanlarının meselelerini yakinen takip ediyoruz. Çok yakın zamanda inşallah çok büyük bir konferansı Uygur Müslümanları meselelerini dünya kamuoyunda daha etkin hale getirmek için gayretimiz var, çalışmamız var, projemiz var, programımız var.
Değerli kardeşlerim, çünkü biz gerekçesi ne olursa olsun hiçbir ayrımcılığı, hiçbir şiddeti asla tasvip etmiyoruz. Bugün yolu bizim cemiyetimizden geçen herhangi birisinin değil şiddeti, zulmü destek vermesi, başka bir insanın kalbini yaralaması bize yakışmaz. Bizim teşkilatımızda yetişen bir fert, bu dünyada göz ve gönül aydınlığı olan insanların kendisinde dirildiği bir barış elçisinin mücessem halidir. Biz ümmetin derdini nasıl sırtlanmışsak, aynı oranda dünyadaki bütün adaletsizlikler ve şiddetin karşısında da olmak durumundayız. Bizim teşkilatımızda belli gruplara karşı nefret ve ırkçılığın, antisemitizmin ve nefretin yeri yoktur. Olamaz da. Bizim yapılarımız insanlara nefretle, husumetle, kinle yaklaşan fertleri kendi bünyesinde asla barındırmaz. Kıymetli dava kardeşlerim, bir kere insanlığa hizmet etmenin, Allah yolunda cehd etmenin tadını aldık mı? Artık o kişi elini ensesine bağlayarak yatamaz. Yeter ki bu tadı alalım. Allah bu tadı bizden almasın. Onun için bu tadı almış kardeşlerim olarak hepinizden daha fazla gayret, daha fazla cehdü gayret, daha fazla şube açma, daha fazla insanlara ulaşma, daha fazla İslam'ın tebliğini ve davetini yapmayı bekliyorum.